Onun short'taydı bir tane.
Boş.
Abi
Kendimi Reyna sandım ya.
bir B'de.
Okey.
Özenti ya, Odin çekmiş.
Al nude.
Okey. Heaven tarafıydı değil mi?
Hah giriyor. Şükür.
Sus!
Bence A site'da o bekliyor. B'de çıkıyormuş.
Yok yok. Ulti attım ya.
B. Garaj tarafı garaj.
Main main main.
Main mi? Bura mı?
Evet, duydum onu.
Çok kötü yerdeyim ya. Emin misin?
Dolanır yine. Ayak sesi duydum.